Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İştealet en-niranu tutuştu, yandı, alev aldı. Fi sefineti şahni imlakati dev kargo gemisi. Vesatil muhitil atlasi Atlantik Okyanusu'nun ortasında dev kargo gemisi alev aldı. Ve beyneme tümkünü başarırken, burada beyneme iken ve beyneme tümkünü başarırken firakul ingazı kurtarma ekipleri min iclai takim mürettebatı personeli tahliye etmeyi kurtarma ekipleri başarırken, yani onları kurtardılar. Etet geldi, kaldı. En-niranü alevlerin içinde, ateşin içinde kaldı. Ala seyyarati arabalar, araçlar. Bahizeti ethemene yani çok pahalı araçlar. Kânet alametniha ve sağlam. Yani sağlam ve çok pahalı araçlar ateşin içinde kaldı. Yani mürettebat kurtulurken araçlar diyor geminin içinde kaldı. Ve zekerat bildirdi. Sahifetü gazetesi Daily Mail gazetesi bildirdi. El Britaniye İngiliz. İngiliz Daily Mail gazetesi bildirdi. Ennel Bahriyetel Bürtekaliye Portekiz donanmasının, burada enne dığını, Portekiz donanmasının engadet kurtardığını, takimül bahirati gemi mürettebatını, gemi personelini kurtardığını, el mükevvini oluşan min ithna ve işrun 22 şahsen 22 kişiden oluşan gemi mürettebatını, personelini kurtardığını açıkladı. Ve nekalethüm onları naklettiğini, taşıdığını ila gavaribü necah can kurtaran botlarına taşıdığını nakletti. Yani 22 kişiyi kurtardıklarını ve can kurtaran botlara taşıdıklarını belirtti. Ve iştealet en niranü alev aldı, tutuştu, yandı. Fil bâhirati gemi elleti öyle gemi ki kânet tahmilü taşıyordu. Yani taşıyan gemi. Neyi? Seyyaretün bir takım arabaları. Min tırazin modelde, yani burada tıraz model. Hangi modelmiş?
Bivereşin Porsche ve Volkswagen, Porsche ve Volkswagen modelli arabaları taşıdığını, gurbe yakınında, Cüzril Ezuri Azar adaları yakınında. Orada böyle bir ada oluyor. Neresinde? Vasatıl Muhiti el Atlasiyyi, Atlas Okyanusu'nun ortasındaki Azur adaları yakınında Volkswagen ve Porsche modelinde arabaları taşıdığını, yani taşıyan geminin alev aldığını bildirdi. Ve galet dedi, El Bahriyetül Bürtekaliye, Portekiz donanması dedi. Yani açıkladı. Fi beyani açıklamasında, Portekiz donanması açıklamasında şöyle dedi. İnne sefinete Felicity Is, yani Felicity utlikat ceresül inzari, alarm zilini çaldığını, ba'de indila'i patlak verdikten sonra, harikin yangın, yani yangının çıkmasından sonra, yangın patlak verdikten sonra alarm zilini çaldığını, fi mıntıkati El intizar bekleme bölgesinde yangının çıkmasından sonra, yangının patlak vermesinden sonra uyarı zilinin çaldığını Portekiz donanması beyan etti, açıkladı. Ve edafet ekledi. Enne sebebel hariki yangın sebebinin, yangının nedeninin gayri maruf bilinmediğini, yani yangının sebebinin bilinmediğini ekledi. Ve hattel hamis perşembeye kadar. Galet dedi. Es-sultatül Portakaliye Portekizli yetkililer dedi. İnnen nirane ateşin, yangının la tezale devam ettiğini müşteiletün alevlerin fissefineti gemideki alevlerin devam ettiğini Portekizli yetkililer dedi. Ve kânet idi es-sefinetü gemi ebharat deniz yolculuğuna çıktı. Min Almanya, Almanya'dan. Fil aşir 10'unda Febrayir Şubat'ın 10'unda Almanya'dan deniz yolculuğuna çıkmıştı. Ve kânet idi yordu müteveccihetün gidiyordu, yönelmişti.
İlâ mînâi limanına. Hangi limana? Difisfil, Difisfil yani Davisville limanına gidiyordu. Fil vilayeti Ravdün Eyland el Emrikiye, Amerika'daki Eyland vilayetindeki Davisville limanına yönelmişti, gidiyordu. Vüfkan göre litettebi'u süfün geminin takibine göre abrel internet, internet üzerinden geminin takibine göre.